Bütün amacımız, bütün düşüncemiz maçı 3 puanla bitirmekti. Tabii mağlup duruma düşmemize rağmen hiç oyundan kopmadık. 2 tane gol bulduk. İstediğimiz sonucu elde ettik. İkinci yarıya başladığımızda Denizlispor tam bizim istediğimiz şekilde oynadılar. Üstümüze geldiler. Biz de kontrataklarla golleri, ikinci, üçüncü golleri bulmaya çalıştık. Girdiğimiz pozisyonları maalesef değerlendiremedik. Bu seneki ligde her şey olabiliyor. Bir sürü sürprizler olabiliyor. Onun için bu da tabii ki üzgünüz 3 puan olmadığı için ama neticede de puan puandır. Yani yolumuz daha çok uzun. En az 25-26 tane maçımız var. Kupa maçlarımız var. Bunları telafi edeceğiz tabii ki. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Şimdi biz Denizlispor'u unuttuk. 2 gün sonra oynayacağımız. Bakın zaman yok yani 2 gün sonra maç oynayacak bu takım tekrar. 2 gün sonra oynayacağımız Malatya maçına konsantre olacağız. O bitecek, 2 gün sonra, 3 gün sonra oynayacağımız maçına, Antep maçına konsantre olmamız gerekiyor. Onun için bu ara bizde hem yorgunluk hem de böyle konsantre açısından biraz sıkıntı olabilir. Onu da düzelteceğiz. Yani zamanla inşallah çok çok daha iyi yerlere geleceğiz.